Bismillah. Hafız İbn Hacer el-Askalani rahmetullahi aleyhin Bulugul Meram adlı eserinde okumaya devam ediyoruz. Sehiv secdesi babında, namaz kitabının sehiv secdesi babında 350 nolu hadis-i şerif okuyoruz. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zeval sonrası, yani tam güneşin tam ortada, tepede öğle vakti olduğu şeye zeval deniyor. Onun sonrasının iki namazından birini iki rekat kıldı. Yani dört rekat kılması gerekirken bunlar bir namazı iki rekat kıldı. Sonra selam verdi. Sonra mescidin dışında bir ağacın oraya gitti ve elini onun üzerine koydu. Cemaatin içerisinde Ebu Bekir ve Ömer de vardı. Onunla konuşmaktan çekindiler. Cemaatin aceleci takımı mescitten çıkıp acaba namaz kısaltıldı mı dediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Zülyedeyn diye çağırdığı bir adam da vardı. Oradaydı. Ya Resulullah dedi. Unuttun mu yoksa namaz mı kısaltıldı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem unutmadım ve kısaltılmadı buyurdular. Zülyedeyn hayır muhakkak unuttun dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat namaz kıldı. Sonra selam verdi. Sonra tekbir aldı. Sonra evvelki secdesi gibi yahut daha uzun secde etti ve sonra başını kaldırdı ve tekbir aldı. Sonra başını koydu ve tekbir aldı ve eski secdesi gibi yahut daha da uzun secde etti. Sonra başını kaldırdı ve tekbir aldı. Müttefekun aleyh. Lafız Buhari'ye aittir. Müslim'in bir rivayetinde ikindi namazı denilmiştir. Ebu Davud'un rivayetinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Zülyedeyn doğru mu söyledi dedi. Cemaat evet diye işaret etti deniliyor. Bu rivayet Sahiheyn'de de vardır. Fakat fegalu dediler lafzıyla. Ebu Davud'un bir rivayetinde Allah bunu kendisine yakinen bildirmedikçe secde etmedi denilmektedir. Bazı izahat. Salatul aşiyye.
Aşi, aynın fethi yani ayn, şının da kesriyle aşi şeklinde ve ya'nın da teşdidi aşiyyü ile güneşin zevalinde zevale kavuşması arasındaki zamandır. Bu zaman iki namazından murat da öğle ve ikindi namazlarıdır. Nitekim Müslim'in Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan tahric ettiği, rivayet ettiği namazı öğle olduğu bir başka rivayette de ikindi olduğu bildirilmektedir. Kıssa tekerrür etmiştir denilerek bu rivayetlerin arası bulunulduğu aşağıda göreceğiz. Ser'an kelimesi baştan üç harfin fethasıyla meşhur olmuştur. Fakat ra'nın sükünüyle ser'an, sere'an da okunduğu gibi ser'an diye de okunmuştur. Ve sinin zammı ile ra'nın sükünü ile sur'an şeklinde okumak da caizdir. Kusiret-i salat, namaz kısaltıldı kelimesi burada kafın zammı ve sadın da kesriyle meçhul sigayla okunmuştur. Fakat kafın fethi yani kasiretü salat ve sadın zammıyla malum olarak da rivayet edilmiş olmuştur. İkisi de yapılmış sahih bir rivayettir. Yalnız meçhul rivayet daha meşhurdur. Yani kusireti saat dersen edilgen, namaz kısaltıldı şekline gelir. Zülyedeyn iki elli demektir. Hadisin bir rivayetinde Hırbak bin Amr denilen bir adam şeklinde rivayet edilmiştir. Zülyedeyn'in ismi de bildirilmiştir. Bu zatın elleri uzun olduğundan kendisine bu lakap verilmiş. Yani Zülyedeyn lakabı verilmiştir. Sahabe-i kiram arasında bir de Zülşimaleyn vardır. Zühri bu iki raviyi bir vehmetmiştir. Muafi ulema onun bu hatasını beyan etmiştir. Zülyedeyn emkusreti salat, yoksa namaz mı kısaltıldı sualiyle namazın Allah tarafından yeni bir teşri olmak üzere 4'ten 2'ye mi indirildi şeklinde bunu anlamak istemiştir.
Bu hadis-i şerif üzerinde usulü fıkıh ulema uzun münakaşa ve mübahese yapmışlardır. Bu bahis açmışlardır. En ziyade üzerinde duran da Kadı İyaz ile İbn-i Dakikil İd olmuştur. Fakat burada maksut olan feri hükümler olduğundan biz o münakaşalara girmeyeceğiz demiş. Hadis-i şerif namaz tamam olduğu zannıyla namazdan çıkmanın onu bozmayacağına, keza unutularak veya namazın tamam olduğu sanarak namazda konuşmanın namazı bozmayacağına delalet eder. Selef ve haleften birçok ulemanın kavli bu olduğu gibi mezhep imamlarından Şafii, Malik ve Ahmet bin Hanbel ile hadis imamlarının mezhebi de böyledir. Hanefilerle sair ulemaya göre namazda konuşmak ne surette olursa olsun mutlak anlamda namazı bozar. Delilleri İbn Mesud ve Zeyd bin Erkam hadisleridir. Bu hadislerde konuşmanın yasak edildiği bildirilmiştir. Binaenaleyh bu hadisler buradaki Ebu Hureyre hadisini neshetmiştir. Hanefilerin bu istidlallerine muhalifleri tarafından cevap verilmiştir ve İbn Mesud hadisi Ebu Hureyre hadisinden evveldir. Binaenaleyh Nesih iddiası doğru değildir. Sonra İbn Mesud ve Zeyd bin Erkam hadisleri geneldir. Ebu Hureyre'nin hadisi ise namazın tamam olduğu zannı ile konuşanlara mahsustur. Şu halde bu hadis o hadisleri tahsis etmektedir denilmiştir. Bir tabii ki Hanefiler de muhaliflerine bu konularda cevaplarına mukabil cevaplar vermişlerdir. Hadis-i şerif namazı ıslah etmek için kasten konuşmanın da namazı bozmayacağına delildir demiştir. Açıklama yapan alimin ifadesi bu. Zira Zülyedeyn'in suali sahabenin evet demesi namazı ıslah maksadıyla yapılan konuşma anlamına gelir. İmam Malik'ten bir rivayete göre İmam olan bir kimse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin konuştuğu sözler konuşur ve cemaat da Konuşursa bunun namazı bozulmaz. Buna da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in namazı tamam olduğuna itikat ederek konuşmuştur. Sahabe de nesih olduğunu itikat ederek konuşmuşlardır. Ki bu takdirde yine tamam olduğu itikadı hasıl olmuştur diye cevap verilmiştir. Hadis namazın cinsinden olmayan fiillerin yanlışlıkla yapılması durumunda bir çok bile olsa namazı bozmayacağına da delildir. Çünkü bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescitten çıkarak evine gitmiştir. Diğer bir rivayette de kızgın bir halde abasını sürükleyerek gitmiştir denmiştir. Cemaatin çıkması da böyledir. Bunlar hep çok fiildir. İmam Şafii'nin mezhebi de budur. Yine hadis-i şerifte namazdan selam vererek çıktıktan sonra uzun zaman bile geçse yine üzerine bina edilebileceğine delalet eder. Bu kavli İmam Malik'e nispet edilirse de ondan şöhret bulmamıştır. Bazılarına göre namazı bina etmek mümkün olabilmesi için aradan fazla zaman geçmemiş olması şarttır. Bu zamanın bir rekat namaz kılacak kadar olan bir süre, bazısına göre ise kimisi de bir namazı kılacak kadar takdir etmişlerdir. Hadis-i şerif bu gibi aksaklıkların secde-i sehivle vücuben tamamlanacağına, secde-i sehiv icap eden haller çok bile olsa secde-i sehivin bir defa yapılacağına ve secde-i sehiv selam verildikten sonra yapılacağına delalet ediyor. Bu hususta daha sözler gelecektir ileriki bölümlerde diyor açıklama yapan alim. Birinci rivayetteki zeval sonrasının iki namazından biri tabiri yerine Müslim'in rivayetinde ikindi namazı denilmiştir. Sahihayn denilen Buhari ile Müslim'de hadis fegalu dediler ki lafzıyla zikredilmiştir. Ebu Davud'un rivayetinde ise fegalen nas neam, insanlar evet dedi şeklinde gelmiştir. Ebu Davud diyor ki Fe'umu lafzı yalnız Hammad bin Zeyd zikretmiştir. Yine Ebu Davud'un rivayetinde Allah bunu kendisine yakinen bildirmedikçe iki secdeyi sehvi yapmadı denilmektedir. Allah iki rekatta selam verdikten kendisine yakinen bildirmedikçe secde-i sehvi yapmadı demektir. Evet, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den onun nasıl secde-i sehvi yaptığı, namaz kıldığı, aslında 4 rekat kılması gereken farz namazın ikinci rekatında tam kıldığını sanarak namazdan çıktı, unuttu. Dolayısıyla sahabeden birisinin yeni bir kural mı geldi yoksa unuttu mu şeklindeki sorusu üzerine cemaate sorduğunda cemaat iki rekat kıldığını söylemesi üzerine dönüp namazı tamamladı ve sonra da namaz sonrası sehiv secdesi yaptı. Bu hadis-i şerifle anlaşılmış oldu. Ama Hanefi mezhebi alimleri eğer konuşursa, kıbleden dönerse sehiv secdesi namazı tekrar kılması gerektiği Hanefilerin, çünkü konuşmak, kıbleden dönmek kesinlikle namazı bozar. Buradaki alimlerin ise farklı mezhep alimlerinin farklı görüşleri var. Allah inşallah en doğrusuyla amel etmeyi hepimize nasip eylesin. Bu konuda başka bir sohbette buluşma umuduyla. Allah'a emanet olun.